Ben aşağı atlıyorum. En aşağıda bir giriş var. Oraya gidiyorum ben.
Tamam.
Ananın amı. Ananın amı ya.
Ne oldu?
<clears throat> Elindekine sıktım, öldürdüm.
Hüsmen gel buraya.
Heh.
Bunu havaya atacağım, patlat bunu, tamam mı?
Tamam. Öldü. <laughs>
Seçili olmay yok mu mu? Oğlum ne oldu lan öyle? Evet.
Attığım zaman havada vur, tamam mı?
Anasını da mı? At.
Öldü. Allah.
Abi çözdür eski. <laughs> Uf, vuruma bak amına koyayım. <laughs> Gitti gitti, vurup korkma.
<laughs>
<laughs> Bunu kayıt al.
Amına koyayım, havada armor bastı amına koyayım.
Dur dur. Bunu
Beyler yukarısı çok kalabalık ya.
İnemediler ki, yarısı yukarı inemedi.
Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
<coughs> Yemin ediyorum düz yol yok amına kodum haritasında ya.
Aha.
Aha. İbo al bakayım şunu.
Your teammate has entered the gulag. Surviving earns
Mais enculé, il a son
Oğlum breathing. Aha bunu sikmedim mi peki? Mavi yedi.
Nerede?
Ananı sikeyim. O da beni sikecek galiba kanım. Ananı sikeyim mi? <laughs>
Enemy dropping into the AO.
Arkadaşı da atladı drop'a.
Lan! Araba nasıl patladı?
Bence diğerine git, o şeyle geri gelirsin. Aynen.
Nerede? Ha.
İkinci katta herif.
Pencereden giriyor.
Yanımızda adam var. Ben geldim.
Çünkü biz. Oh!
Çıkıyorum ben oradan şimdi. Kes.
Hiç görünmüyor. Çok dikkat et. Hiç görünmüyor. Hele.
Nasıl push, nasıl şey oluyor ya? Vallahi bam ya. <laughs>
Beni de alın lan. Dur. Dur. Gönder. Ay ananı avradını.
Oha. Bana at bakayım, ben vurabileceğim mi?
Tamam. Kemal sen gel bakalım. <laughs>
Hala vuramıyorum ben.
Tek mermi mi?
Tek mermi.
Tek bir tane.
Tık yapacağız yani.
He. Ah. <laughs> Bir de bana deneyin bakayım.
Abi çok zor ya.
At bakayım. Havaya atıyorum.
Heh. Aa!
Ya.
Vurdum.
Ya bırak hadi ya.
Bırak hadi taşa.
Yemin ediyorum vurdum lan.
Atıyor.
Taşa bırak.
Atıyorum.
Ja, men hej, jag kastar en
Helal.
Osman yakın bir kapışma var. Yakın. Ne oldu lan?
Bir kayanın üstüne çıkayım o da atlayayım diye. Az önceden şimdiye geldim ama.
Bak, deminden şimdiye geldim.
Sıradan ha. Var ki var.
Tek miydi?
Bekle. Adam çok büyük, çok fena bir atak yaptı bana. Zor dojladım.
Evet.
Ben öyle onu bunu bilmem. Tepede olduğu için ben yine de deneyeceğim onu. Yemez mi lan? Gitsek mi? Oo! Oo!
Oha.
Ay!
Oha amına koyayım.
Bu iyiydi.
Ananı avradını.
Oğlum. Aha. Oğlum. Oğlum arkanda senin adın yazıyordu.
Top.
Ay sikiyim ya. Sen sandım oğlum lan.
Sikeceğim ama ben balımı ya.
Helal lan İsmail'im.
Adam vurdu amına koyayım. Ufum gördün mü?
Yo, yo, tek attı ama iyiydi İsmail'im.
Snipe. Snipe attı adam amına koyayım.
Sen iyi oynadın ama.
Ya sen Most Wanted?
Evet.
Sen Most Wanted'sen ben.
<laughs> Sikiyim.
Valla.
Helal lan amına koyayım.
Abi boşuna mı gitsin amına koyayım?
Doğru.
You managed to defend your team.
Burada. Oo, orada da var. Oo, her yerdeler.
Get to the new safe zone. Gas is closing in. If they kill you, it's over.
Temizlediler vallahi bizi.
Get it done.
Dağıldık. Şimdi Hüsmen'in bıçak atacak arkadan.
Dağıldık dağıldık. İbne beni nasıl görüyorsun yapraktan? Şimdi İbo görünmüyor bu arada.
Bak bak, John Wick gibi vurdu amına koyayım.
Oha! Tamam geliyorum. Pardon yanlış oldu. Aa bir dakika lan. Ben böyle bir hareket etmesenize bir dur bakayım, dur bakayım.
Ghost diyor ama Ghost olmadı niye?
<laughs> Ananı sikeyim ya.
Aç.
Aç aç amına koyayım aç.
Dedim.
Küfrettin kardeşim.
Oğlum benim arkadaşıma küfür ettin ya bunu tanımadığın halde orospu çocuğu dedin o zaman <laughs> bırakıp adam bir daha gelmedi o günden sonra.
Kimi vurdum ben, kimi vurdum?
Tamam da sen bana
Torunu sikem seni!
Trakyalı'yı vurmuşum.
Amına koyayım bir an ban yiyeceğiz diye.
Abi bu Hüseyin?
Oy! Onun ne avradını? Hüseyin. Beklemeyin agalar. Ya bir tane CT var lan.
Devlet baba.
Ana ne yapıyor lan orada? Ana.
Nerede o?
<laughs> Emin arkada bak.
Suyun içinde mi?
<laughs> Nasıl pusmuş?
Kaçma gel buraya gel.
Ay.
Ha.
Siktir git.
Abi yapma abi. Abi.
İşi hızlandırayım dedim. Lan.
<laughs>
Sapladı amına.
Olsun.
Ölüyüz şu an. Söyle Emin kaldı.
Ya bu ejderha.
Zemin abi.
Yanı verdim kardeşim.
Abi wheel to wheel mücadeleye bakar mısın bu arada?
Abi birbirimize vurabiliyoruz bu arada.
Abi birine tur bindirdim. Ananı.
Şu Luigi kim?
Emin ben Mario'yum.
Tam ben yeşilim yani şeyim.
Abi hadi. Abi çok az kaldı. İşte bu.
Hayır ya.
Lewis Hamilton yine çakıyor abi.
Abi, hayır.
Lewis Hamilton yine çakıyor ya. Ben bunu onu bunu bilmem abi. Ben bir gözlüyüm arkadaşlar.
Üf.
Galiba sadece. Şey var ya. Aa!
Yine
Ay. Ben bak atlıyorum hemen üstüme çık vur adamı, tamam mı?
Tamam. Üstüne çıkarsam nasıl gözükecek?
54.
Öne tünel.
Bismillah deyip vur.
Site.
Helal.
Helal be.
Yapıyorduk lan onu böyle.
Böyle aptal işte ya.
Ya kes.
At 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 at.
Yo, library'de korunuyor, dikkat.
Oha bıçakladı.
Hey. AP al lan AP. Bizim spawn'a pushladı. A'ya gir, A'ya gir, A'ya gir, A'ya gir, A boş. Elinde AK'li biri lobide. Uf.
Kendi base'inde adam.
Why are we still here? Just to suffer?
Gelmek isteyen varsa buyursun.
Bekle, molly bitsin artık.
Sakın bakma, o çok tehlikeli bir flash.
Arkam dönük mü çıkmam lazım?
Arkan dönük çık. Oh, what the fuck? What the fuck?
Ya bu ne tryhard kardeşim, hadi ya.
Dur be.
Burası neresi amına koyayım?
Şurada bir yerde ne oğlum? Info biliyor gibi bir hale mi var?
Babacı.
Tamam işte.
Unçaya bak.
Babacı ile Xbox Series X. Babacı.
3 kişi Palace gidin. Smoke'lar patladıktan sonra bombayı default'ta kurun, CT'ye pushlayın. Yani 2 kişi CT'ye pushlayacak, bombayı olan default'ta kuracak.
Bu zor bir görev abi.
Turuncu kim?
Ben bunu anlamadığım için gidiyorum.
Turuncu.
B'deki.
Babacı ile PlayStation 5. PlayStation 5.
B'de var bir tane Hüseyin. Hüseyin. Bir can.
Çok güzel. Şu an gördü seni. Görmemiş. Kes ya.
PlayStation.
Coldzera. Coldzera.
Oh be, bir daha bir daha bir daha.
Ya oğlum Coldzera yapacağım. Niye bırakmıyorum? Coldzera yapacağım.
Neyse en azından sen pit stop yapmayacaksın daha. Öndekilerin pit stopu var.
Stopu var da.
Ha, hepsi pitte bunların.
Scariest momentos top 1. Attention. This videos my beso scary.
Çarpma da üstlerim.
Şu an çarpmalık.
Adamların sağından git, solundan git, bir yerinden git ama çarpma.
Bir arkadan bir tane giydireyim de gör. <laughs> Sizi tanıyalım ya.
Okay, just want to remind you to keep an eye on your tyre temperatures, which you can do on the temperature panel of the MFD. We monitor carcass temperature and surface temperature, and you'll get the best performance.
Ay bu 5 grid cezası aldım bu.
Al al.
Demir kim lan?
O çok fena bir topçu oğlum.
Kimmiş o İbo?
Bir tane topçu.
Emir. Yatıyorsun hala burada. Git oğlum bir tane şey.
Helal be.
Dışarı dışarı dışarı.
Lan.
Aa, o da olur.
Öyle. Ben offside sandım.
Kasnak attı.
Kasnak. Allah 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 Allah.
Kasnak ya.
Lan.
Hiç. Tek toplarla çıkmamız da ananın amı, ananın.
Takım nerede amına koyayım?
Herkes öne koştu.
Forvete koşuyor.
Herkes öne.
Bir kere bir gol yedik. Aha Mbappe'ye bak.
Ne oluyor lan?
Mbappe'ye bak. Oh oh.
Oha.
What?
Hocam beli kırıldı.
Birazcık mücadele etsin amına.
Oğlum. Allah belamı versin yukarı attım biliyor musun?
Lan ne oluyor? Hay sokayım ya. At pas at pas at. Lan tam nereye gidiyorsun? Abi.
Ne oluyor?
Ne oluyor oğlum?
Ya İmam sikeceğim.
Ya yine bak 7 numara bozdu. Alttaki 7. İstiyorum attığı yere bak ya.
Dik dik amına kodumu salağa dik.
Vur artık.
Oğlum ne yapıyorsun?
Amına koyayım ya.
Kale.
Birisi yaklaşıp istesin amına koyayım.
Salak kale amına koyayım. Hadi vur artık.
Ananı sikeyim ya.
Offside.
Offside.
Anasının amı.
Vermedi amına koyayım. Nasıl vermedi ya?
Var odası. Offside.
Süper Lig'de böyle çizimler var.
İyi çizgi.
Offside abi. Çok, çok net offside.
İyi çizgi.
Amına koyayım duvardan geçmiyor mu ya bunlar be?
Amına koyayım.
Oğlum bu mavi kim?
Benim. <laughs> Hüseyin siktir git lan.
<laughs> Gitmem ki bir yere.
Üstüne düş üstüne.
Gel gel. <laughs> Sabah uyandım ve iki tane nigiri atmadan kendime gelemem. <laughs> Gelsin oğlum, korkma amına koyayım.
Adiden git aşağı.
Sıkıştım ki ben hiçbir şey yapamıyorum ama.
Süre bitti. Aha ne oldu lan?
Oğlum yavaş lan.
<laughs> Yavaş lan,
Ha bak kaldığım yere bak. Kaldığım yere bak ama. Allah Allah.
Elimi de yaktım, seni de yaktım. <laughs>
Biraz delikanlı olacağım böyle bak. <laughs>
Ortadan vurdum lan.
Oğlum ben bir saattir yanlış kişiye bakıyorum.
<laughs>
Vallahi billahi bir saat. Yemin ediyorum bir saattir yanlış kişiye bakıyormuşum.
Past. We have to hurry.
Let's go to the bathhouse. Might not be too late.
Come on. Well. Well.
Kaderim bu. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.